Bir haber inceleme videosuyla karşınızdayım. Vatan Partisi ile alakalı bir haber. Okuyorum. Vatan Partisi Ankara İl Başkanı'nın parti üyesi GP'yi bir yıl boyunca taciz ettiği, tacize uğrayan GP'nin bunu parti teşkilatına bildirdiği, disiplin soruşturması açılması için şikayette bulundu ancak herhangi bir disiplin işlemi uygulanmadığı iddia edildi. İddia diyor burada, bir parça tuhaflık sayfası öyle paylaşmış. Twitter hesabına baktığımızda GP ablamız bunu doğruluyor. Adını bilmiyorum yani GP yazıyor şu an. Burada esas alalım. Dikkat etmedim. Soran dostlar için belirteyim, maalesef haber doğru. Parti içerisindeki haklarımı gözetmesi gereken parti yöneticileri sapık bir erkeği bu psikolojik hastalık, hatta böbrek hastasına nasıl kızamazsan o arkadaşına da kızamazsın diyerek savundular diye açıklama yapmış. Şimdi tacizci orospu <laughs> arkadaşın tipine bakalım. <laughs> Şu tipe bak. Amına koyduğum Hakan Palamir, şu tipe bak la. Seni ben babana müjdeliğini sikeyim. <laughs> Amına koyduğumun çocuğu ya. Abi bak şu orospu çocuğunun bak yıkıklığı, ezikliği tipinden belli. Bakar mısınız? Zaten Vatan Partisi'nin içindeki insanların çoğu şey yani. Hayatta hiçbir yerde başarılı olamamış, kendini ilk kez o partide ifade etmiş insanlar var. Üyelerinin çoğu. Yani bizzat aralarında bulunduğum için bunu çok rahat söylüyorum. Bakın abi. Bir kere orospu çocuğun çerçeveli gözlük takmasından belli. Şuna bak lan. Amına kodum kara gözlük takıyor. Aman dayı gözlüğü takıyor bak. Orospu çocuğu tipe bak. Şunun suratına bak. Bunun arkadaşlar kadınlarla düzgün bir iletişim kurabilecek bir yeteneği var mı? Bir şey var mıdır sizce? Gerçekten. Öyle becerisi olabilir mi? Şu tipten. Şu tipten öyle beceri çıkar mı? Yani gözlüğünden şey akıyor be. Şu gözlük yani kondomdan daha büyük bir koruma aracıdır. Bu gözlüğü takarsanız kesinlikle çocuğunuz olmaz.